Annem, ne oldu?
Kemal abini görmeye gittim. Görsen nasıl çökmüş iki günde. O dağ gibi güler söyler adam gitmiş. Çocuk gibi ağladı karşımda Eylül.
Akşama makarna yapayım mı?
Kızım sen beni dinlemiyor musun? Kemal abini oradan çıkarmamız lazım. Ben anasıyla konuştum olmadı. Sen de kır şu inadını da Serkan'dan rica ediver.
Hayır dedim anne.
Kızım, sütüm hakkı için yalvarıyorum. Lütfen, lütfen kızım.
Ben o hakkı ödedim anne. Kemal abinden özür dile. Onu bu eve getir dediğinde ödedim.
Eylül, kızım sen beni anlamıyorsun galiba. Kemal abini bir görseydin.
Gördüm zaten. Bugün kocanı ziyarete gittim.
Ne diye?
Çünkü yıllarca bu anı bekledim. O pisliğin bir gün hapse girmesini diledim hep. Şimdi o kadar mutluyum ki.
Çık. Defol, çık, defol! Defol. Evladım değilsin sen benim. Git bir daha da gelme bu eve. Bırak!
Kendim giderim. Alıştım bu evden kovulmaya.
Eylül! Al! Hiçbir şeyin kalmasın bu evde.